Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımda kolay kutu teknik kare lif anlatımını yapacağım. Lifimiz bu şekilde 4 parçadan oluşuyor. Ben 3 parçasını yaptım. Şimdi aynısından bir tane daha beraber yapalım. Bunun için ben 3 tane renk kullanıyorum. Renk sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tığ olarak numarası çok önemli değil ama ben 5 no 1.50 milimlik bir tığ kullanıyorum. Siz hangisiyle rahat örüyorsanız o tığı kullanabilirsiniz. Motifimiz orta kısmından başlanıyor. İlk olarak şöyle iki tane zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum. Tığımın başına bir kere doluyorum. Bunu bir olarak sayıyorum. 1, bundan beraber 2, 3, 4 ve 5. Toplamda 5 defa yaptım. Beşli fıstık yapmış oldum. Kenarından tutarak fıstığımı kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Aynı uzunlukta bir kere daha ipimi uzatıyorum ve yine beşli fıstık dolgusu yapıyorum. İpinizin kalınlığına göre daha çok veya daha az sarabilirsiniz. İpiniz kalınsa 4 defa sarmanız yeterli. İpiniz ince ise 5 defa sarmak daha düzgün duracaktır. 2 tane kapalı fıstık çalışması yaptım. Üçüncüyü kapatmıyorum. Tığımın başına bir kere doluyorum ve ilk yapmış olduğum fıstığımın dibine batarak bir tane daha fıstık dolgusu yapıyorum burada. İki tane fıstığımı birlikte kapattım. Bir tane ve iki tane zincirimi yaparak ipimi buradan kesiyorum. Şimdi diğer renk ipime geçiyorum hemen. Öncelikle ipimi sabitledim ve herhangi bir yuvaya batabilirsiniz, fark etmiyor. Herhangi bir köşe noktasına ipinizi sabitleyin. Buraya bir tane beşli fıstık dolgusu yapıyorum.
Bir zincir, onun üzerine bir tane daha beşli fıstık dolgusu yaptım. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir tane beşli fıstık dolgusu yapıyorum. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir tane fıstık dolgusu yaptım. Kapatıyorum burayı. Bir zincir yaptım. Onun üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Bütün köşelerde aynı işlemi uyguluyoruz. Toplamda üst üste iki tane fıstığım oldu. Tığımın başına doluyorum. Aynı yuvaya, yani köşe noktasına bir kere daha batarak buraya bir tane fıstık dolgusu yaptım. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Böylece köşe noktamızda artırma yaptık. Bir tanesi burası, bir tanesi diğer yuva için. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum yine. Tığımın başına doluyorum. Sonraki yuvaya bir fıstık yaptım. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Yine bir köşe noktasına geldik. Artırmamızı yapıyoruz. Toplamda 4 tane fıstığımız var. Her bir boşluk bir köşe sayılıyor. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir, onun üzerine tekrar bir fıstık daha yaptım. Tığımın başına doluyorum. Köşe noktasına tekrar batarak bir fıstık dolgusu yaptım. İki tane fıstığımı birlikte kapatıyorum. Yine bir köşe oluşturduk. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu daha, iki taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, fıstığımı kapattım. Bir zincir, onun üzerine bir fıstık daha. Tığımın başına doluyorum. Köşe noktasına batarak Bir fıstık yapıyorum. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. İlk başladığım yuvaya batıyorum. Bir fıstık. İki taneyi birlikte kapattım. Şimdi başlangıç noktamıza geldik ve son köşemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Burayı kapatıyoruz artık. Tığımın başına doladım. Bir fıstık yaptım. Buna dikkat etmemiz lazım. Normal köşelerde iki fıstık üst üste yapıyorduk. Bu kapanma köşesi olduğu için bir tane yapıyoruz. Başına doladım. İlk yapmış olduğum fıstığımın tepesine bir tane fıstık dolgusu yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Böylece bütün köşeler eşit oldu. Şimdi ben burada ipimi kırıyorum ve mavi ipimi bağlıyorum. Krem ipimi bağlıyorum. Bu sırada ne yaptıysak diğer sıralarda da aynı şekilde her sırada artırmalarımız oluyor. Siz aynı mantık devam edersiniz. Bakın yine köşelerde hep aynı şekilde artırmalarımızı yaptık. Kremi de biraz beraber yapalım. Krem ipimi herhangi bir köşeye bağlıyorum, fark etmiyor ve burada sabitledim. Hardalda yaptığımızın aynısını. Girişte bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Kapattım. Bir zincir yaptım. Onun üzerine tekrar bir fıstık dolgusu yaptım. Tığımın başına doluyorum. Sıradaki yuvaya batıyorum. Buraya bir tane fıstık dolgusu yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Her kapattıktan sonra üzerine bir tane zincirimizi yapalım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sıradaki yuvaya bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, köşe noktasına geldim. Köşe noktasında bir fıstık, İki taneyi birlikte kapatıyorum. Şimdi yine köşe noktamızda artırma işlemini yapıyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Onun üzerine yine bir fıstık. Tığımın başına doluyorum ve yine aynı köşeye batarak bir fıstık yapıyorum. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Böylece köşemizde yine artırma işlemini yapmış olduk. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Arkadaşlar diğer köşelerimizde de aynı işlemi yapıp şu noktada tekrar buluşalım. Sıramın başına geldim arkadaşlar. Kapatma işlemini yapıyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Başına doluyorum. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine batıyorum. Bir fıstık yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. 3 tane zincirimi çektikten sonra burada ipimi kestim. Arkadaşlar şimdi aynı şekilde, yani aynı mantıkla bir sırada mavi geçelim. Şöyle sizlere modeli de göstereyim. Bakın bu şekilde. Mantık aynı, değişen bir şey yok. Sadece köşelerimizde artırmalarımızı yapmayı unutmayalım. Mavi sırayı da geçtim. Bu şekilde toplamda ortasıyla beraber 4 sıra örmüş olduk. Şimdi bu 4 parçayı birleştiriyoruz. Ben burada ipimi kesmedim. Bakın bu şekilde önce 2 taneyi, daha sonra bu 2 taneyi birleştiriyoruz. Birleştirmesi bir hayli kolay. Şöyle biraz yer açayım. Bunu buraya bıraktım. Şuradan başlıyorum. Tersi düzü çok da önemli değil aslında. İstiyorsanız dikkat edebilirsiniz yine. Öncelikle burayı sabitledim. İsterseniz zincir çekin, isterseniz şöyle ilmeğinizi uzatarak kaydırma yapın. Ben zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Sayı çok da önemli değil. Böyle yapın. Tam denk geliyorsa yeterlidir ki sonradan gerilmesin. Ve burayı çok sıkı yapmayın. Şöyle gevşek bırakın. Zincir sayısı önemli değil dediğim gibi. Denk gelmesi yeterlidir. Ben böyle yapıyorum. Çok fazla sıkmayalım. Yine 3, 4, 5 tane yaptım.
Fazla sıkmıyorum böyle. Zincirlerimi yapıyorum. Bir sonrakine geldim. Tekrar zincirlerimi yaptım. Köşe noktasına geldim. Çok fazla sıkı yapmayalım arkadaşlar. Bakın burası bizim köşe noktamız. Şimdi bu ikiyi birleştirdik ama şimdi diğer ikisi de var. Yine aynı şekilde yan yana koyuyorum. Hiç zincir çekmeden bir buradan aldım, bir diğer iki köşeden aldım. Şöyle içinden kaydırarak geldim. Yine zincirlerimi yapıyorum. Kapattım. Tekrar zincirlerimi yapıyorum. Kapattım. Şuraya kadar gelelim. 2-3 zincirimi çektikten sonra burada ipimi tekrar koparttım. Şimdi bakın burasını birleştirmiş olduk. Sıra diğer bölümde. Aynı şekilde şuraya ipimizi sabitleyelim ve buradan buraya kadar gelelim. Şimdi arkadaşlar lifimizi bu şekilde birleştirdik. Burası lifimizin ön yüzü oldu. Burası ise lifimizin arka yüzü oldu artık. Bakın böyle. Bu mavi krem sarıda yaptığımızın aynısından bir sıra daha yapıyoruz krem ipimizle. Yine köşeye bağlıyoruz ve kutu teknik yapıyoruz. Ben şöyle yine köşesine bağladım. Kutu teknik zaten biliyorsunuz daha önce beraber yapmıştık. Bir sıra boyunca kutu tekniğimizi yapalım arkadaşlar. Gelelim. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Bu birleştirme noktalarındaysa bakın fıstığımı tam zincirden aldım. Ne sağdan ne soldan tam zincirden aldım. Bir ikincisi şu birleştirme kısmı ben zincir ile yaptım. Dilerseniz böyle fıstık dolgulu da yapabilirsiniz. Yani fıstıklarla da birleştirebilirsiniz. Sanki öyle daha güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi bu kadar yeterli. Hem kenar yapıyoruz hem de bir sıra daha, yani bir sıra daha geçerken aynı zamanda kenarı da yapıyoruz. Eğer lifinizin küçük olduğunu düşünüyorsanız bir sıra iki sıra artık isteğinize göre yapabilirsiniz. Ben artık yeterli buluyorum ve kenarımı yapıyorum. Hem kenar yapıyorum dediğim gibi hem de bir sıra daha geçiyorum. Bulunduğum yuvaya bir tane fıstık dolgusu yaptım. Şöyle bunu kapattım. Bir zincir yaptım arkadaşlar. Kısa bir fıstık yapıyorum. Tomurcuk gibi düşünelim. 1, 2, 3, 4 aynı şekilde yaptım ama sadece boyu kısa. Bunu kapattım. 3 tane veya 4 tane zincirle aşağıya indim. Dibine indim bu şekilde ve kaydırdım. Bir zincir yaptım. Şimdi bulunduğum yuvaya bir fıstık yapıyorum. Bakın böyle bir şeklimiz oldu. Tığımın başına doluyorum ve bir sonraki yuvaya batarak bir fıstık yaptım. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Şimdi yine bir tane tomurcuk yapıyoruz. Dediğim gibi hem kapatıyoruz, kapatırken de aynı zamanda bir sıra daha geçiyoruz. Bir tane tomurcuk yaptım. Kapatıyorum. 4 tane zincirle tomurcuğumun dibine kaydırma yaptım. Bir zincir yaptım. Şimdi yine bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu ve iki taneyi birlikte kapatıyorum. Bakın hem bir sıra yapmış oluyoruz hem kenar yapmış oluyoruz. Yine kapattıktan sonra bir tomurcuk yapıyorum. Kapattım. 4 tane zincirle dibine kaydırma yaptım. Kaydırmadan sonra bir zincir ve yine bir fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya iki taneyi birlikte kapattım. Şimdi aynı şekilde köşe noktasına kadar gidelim. Köşe noktalarında da aynı şekilde aslında her zamanki yaptığımız gibi ama yine de göstermek istiyorum. Köşe noktasına geldim arkadaşlar. Bakın şu anda köşe noktasındayız. Artırma yaptığımız bölüm burası. Şimdi hem artırmamızı yapıyoruz hem tomurcuğumuzu yapıyoruz. Şurası köşe noktası. Şimdi buraya bir tane Bir tane tomurcuk yapıyorum, pardon. Bakın şu anda tam köşe noktasına geldim. Buraya öncelikle bir tane tomurcuğumu yaptım. Kapattım. 4 tane zincirimi çekerek dibine kaydırma yaptım. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı yaptım. Onun üzerine yine bir tane tomurcuk yapıyorum. Kapatıyorum. 4 tane zincirimi çekerek tomurcuğumun dibine kaydırma yaptım. Ve yine buraya bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Normalde artırma yapıyoruz. Sadece artırmalarımız tomurcuklu. Bakın burası köşe noktamız. 1, 2, 3 tane. Üçüncüyü kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncünün dibine batıyorum. Bir tane fıstık yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Şimdi buraya yine bir tane tomurcuk yapıyorum. Kaydırdım. Bakın köşemizi oluşturduk ve normal devam ediyoruz. Bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. İki taneyi birlikte kapatıyorum ve onun üzerine yine tomurcuğumu yapıyorum. Bakın arkadaşlar, çok kolay oldu. Bir tane tomurcuk yapıyorum önce. Her kapattıktan sonra tomurcuğumuzu yapıyoruz sürekli. Kaydırma yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu ve bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu. İki taneyi birlikte kapatıyorum. Arkadaşlar yine tomurcuğumuzu yapıyoruz ve devam ediyoruz aynı şekilde. İşlem hep aynı. Diğer kenarlarımızı da yaparak şuraya başlama noktasına kadar gelelim. Bütün kenarlarını dönerek sıramın başına kadar geldim arkadaşlar. Şimdi burada son birleştirmemizi yaparak lifimizi tamamlıyoruz. Tomurcuğumdan sonra bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. İlk yaptığım fıstığımın tepesine batıyorum, tomurcuğun dibine. Bir fıstık yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Ve kapattığım noktaya bir tane tomurcuk yapıyorum.
3 tane 4 tane zincirimi çekerek dibine kaydırma yaptım. 2 tane sıkılaştırmadan sonra ipimi burada kestim. Ve fıstığımın içine çekerek gizliyorum. Evet arkadaşlar, lifimizi bitirdik. Gerçekten de ben çok beğendim. Hem çok güzel oldu, hem yapılışı çok kolay oldu. Yaklaşık 2 saat içerisinde bitirebileceğimiz şahane bir model arkadaşlar. Şimdi tam olarak da göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle tam boydan göstermek istedim. Hem boyut olarak çok şahane oldu. 29'a 29 oldu benimki. Zaten çeyizlik için yaptığımız lifler 29-30 santim arası yeterli geliyordur. Videomun sonuna geldim. Videomla alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.